Evet arkadaşlar, çok sevdiğiniz seri e-sporcu ayarlarıyla Immortal'a çıkmanın yeni bir videosuyla karşınızdayım. Video bir e-sporcuya gitti, bir diğer e-sporcuya gitti. İki e-sporcu arasında bayağı bir kapışma oldu. Ama son günlerde kazanan böyle bir farkla belli oldu. Video bir Tenz'e kaydı, bir Lewn'e kaydı, bir Tenz'e kaydı, bir Lewn'e kaydı. 21 yorum Tenz aldı, 22 yorum da lewn aldı. Yani video Lewn'in ayarlarıyla. Şöyle hemen size göstereyim Lewn'in ayarlarını. Hocam 0.45 Sens oynuyor. Çözünürlüğü böyle. 1280'e 960. Çoğu e-sporcu gibi 4'e 3 oynuyor yani. Map ayarlarını hiçbir yerde bulamadım ama gittim EMA povlarına bakarak ona yakın bir map ayarı uydurmaya çalıştım. Onları yaptım. Şu anda tahminimce aynı gibi bir şey map ayarları. Yani hiçbir sitede map ayarlarına dair Lewn'in hiçbir şey yok. Ama gittim EMA povlarından dediğim gibi baktım, aldım. Sonra başka ne gösterebilirim? Video ayarları bu şekilde komple kapalı, 2x'e 4x bir şekilde oynuyor. Düşman renkleri sarı. Başka gösterebileceğim bir şey kaldı mı diye bakıyorum. Hertz'i şu şekilde 1000 Hz 800 DPİ 0.45 oynuyor. Bütün ayarlarını kendi mouse'uma uyarladım zaten. Şu an 1000 Hz 800 DPI'de mouse'um. Hatta öyle uyarladım ki Windows fare hızını bile 6'da kullanıyormuş. Gittim onu da 6 yaptım. Hiçbir şeyde değişiklik olsun istemiyorum. Şu an Lewn'le birebir aynıyız. Cross'unu da sadece bu cross'u kullanıyor. EMA povlarına baktım, yayınlarına baktım, sitelerdeki cross'larına baktım. Bir tek bu cross'u bulabildim. Bu cross'la oynuyor Lewn. Biliyorsunuz Zeus'ta 3 farklı cross denemiştik ama Lewn'in sadece bir tane bu cross'unu bulabildim. Başka varsa da artık unlucky diyeceğiz arkadaşlar. Bayağı araştırdım ama bunları bulabildim. Hemen gelin hesabımızdan da bahsedeyim. Hesabımız en son Diamond 1 olmuştu ve bırakmıştık. Ondan sonra yeni sezon geldi. Bir maç atıp hemen hesabımızın rankını açıp bakalım hayırlısı. O yüzden aşağı yorumlara hangi e-sporcuyu istiyorsanız yazmayı lütfen unutmayın. Sizin dediğiniz e-sporcuya göre videoyu çekiyorum. Dediğim gibi tek tek yorumları say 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 say. Video bir ona gitti, bir ona gitti. En son Lewn'de karar kıldık. Ama Tenz'de bayağı isteniyor. Tabi onun dışında farklı e-sporcular da yazıldı işte. Demon One, AimDLL, Combatry, Kayak, Aspas, Nets. Böyle farklı farklı birçok e-sporcu da vardı ama tabii ki lewn ve Tenz kadar yazılmadı. O yüzden yorumlara hangi e-sporcuyu istiyorsanız yazmayı unutmayın. Bakalım oyuna girip Sens'i falan da bir yorumlayacağım. Bana göre biraz hızlı bir sensi var Lewn'in. Hadi o zaman maçlara geçiyoruz. Unranked'da hızlı hızlı maçlarımızı atmamız lazım. Let's go. Evet arkadaşlar, ilk maçımızı buldum. Maçımız Bind. Direkt giriyoruz. Jett'i lockladım. Takım hiç seslenmedi. Öyle sakin bir takımız gibi. Biliyorsunuz bu hesabı TR'de kasıyoruz. Hatta geçen videoda çok aptalca bir insanla karşılaşmıştık. Umarım bu videoda öyle bir şey yaşamayız. Hızlı hızlı kasıp geçeriz arkadaşlar. Haydi maçımız başlıyor. Hayda lan, yücelik 3 var kanka. Oğlum Diamond 1'dik lan biz en son. Bak hatta <laughs> piramitte bak gözüküyor burada ufacık Diamond 1 emotum. Nasıl geldik oğlum biz buraya? Yücelik 3 ne? Bir de ilk maç he. Daha sense bile alışık değilim. Hayda. Evet arkadaşlar, Sens ne ya? Sens bir tık hızlı. 0.45 oynuyor 800 DPI'ya. 1600 DPI'ye çevirdiğinizde 0.225 yapıyor. Benim orijinal sensim 1600 DPI'ya 0.192. Yani o 225'ten 192 aradaki farkı siz düşünün artık. O kadar bir fark var aramızda Lewn'le. Bir tık hızlı ama alışırım gibi geliyor. Haydi bakalım.
Headshot.
Evet.
Of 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 of. Ah be, onu da vurduk. Nice nice. Geldim, senleyim senleyim senleyim. Öldü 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 öldü. Bozma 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 bozma, kol kola kol kola. İçeride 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 plantliyor.
Vandalım düştü. Onu alın ve anasını sikin onu.
One enemy remaining.
Öldü öldü. Nice nice, çok iyi çok iyi takım. Bravo, elinize sağlık. Dostlar Klobican. Biri TP attı.
Trap at, trap attı.
Biri öldü.
One tap, one tap.
O siktir, o güne bak.
Bu arada arkadaşlar hemen Sens'ten ve ayarlardan biraz bahsedeyim. Yani şu an Lev'nin ayarları bana okey geldi. Aynı Wood'un ayarları gibi yani. Şu an iyi hissediyorum ama Sens olarak dediğim gibi biraz hızlı Lev'de. Xeus yavaştı, Lev'de hızlı. Bana göre tabii ki. Kendi ayarlarına göre demiyorum. Bana göre bu ayarlar biraz hızlı. Ama alışırım gibi duruyor. Öyle devasa bir hız yok aramızda. Hız farkı yok. Akarım gibi duruyor bakalım. Bu arada arkadaşlar video hoşunuza gidiyorsa, yani bu seri hoşunuza gidiyorsa, kanal hoşunuza gidiyorsa videoya like atmayı, yorum atmayı ve kanala da abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Gerçekten bu ara büyük bir destek var. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim agalar.
İste iste Çiko.
Bir tanesiniz cansınız. Like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum atmayı da lütfen unutmayın.
Çiko iste.
Videoyu burada ufak bir bölüyorum arkadaşlar. Sizlere bu videomuzun sponsoru Lagofast'ten bahsedeceğim. Lagofast FPS'inizi yükseltmeye ve pinginizi düşürmeye yarayan bir uygulama. Ayrıca programı VPN olarak da kullanabiliyorsunuz. Discord gibi uygulamalara çok rahat bir şekilde giriş yapabiliyorsunuz. Programı detaylıca göstermem gerekirse FPS Boost kısmından FPS'inizi sadece bir tuşa basarak yükseltebiliyorsunuz. Ekranda da şu anda gördüğünüz gibi bu FPS Boost açmadan önceki FPS'im ve FPS Boost'u açtıktan sonraki FPS'im. Arada ciddi bir fark var. Arama kısmında dilediğiniz programı yazıp yine istediğiniz sunucudan o programa da giriş yapabiliyorsunuz. Mesela Valorant'a girmek istiyorsanız tık Frankfurt'a basıyorsun abi. Çok düşük bir pingle Frankfurt sunucusunda oynayabiliyorsun. Bunu da göstereyim hemen size. Ayrıca Valorant'ı 4'e 3 oynayan agalarım için de tek tıkla 4'e 3 bir şekilde oyuna giriş yapabiliyorsunuz. Hiç uğraşmanıza gerek kalmıyor. İndiren herkes 3 saatlik deneme bonusu kazanıyor. Siz de açıklamadan ve sabitlenmiş yorumdan programı indirip deneyebilirsiniz agalar. Programın premium modunu da kullanmak isterseniz Nothing kodunu kullanarak %30 indirim kazanabiliyorsunuz. Lagofest'e de destekleri için çok teşekkürler.
Helal lan.
Of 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 of. Of of of, takımın güzelliğe bak oğlum.
Budur lan.
Bir de arkadaşlar her akşam 5'te 6'da yayınlar açıyoruz. Beraber DM atıyoruz. Beraber çatışma modunu oynuyoruz. Ranked giriyoruz. Farklı oyunları birlikte oynuyoruz falan. Gelmek isterseniz yayınlara da beklerim. Aşağıda şu anda altta da yazıyor zaten. Kick.com nothingfpsz efendim. Hemen takip edebilirsiniz. Büyük çoğunlukla her akşam yayında oluyoruz. Siz de beklerim.
Standing.
Biri uzunda, biri hookah'da.
One enemy remaining.
Tamam, hookah'daydı bu adam normalde.
Smoke var mı?
Yok.
Yok, long'taydı.
Biri tüp içi, biri tüp içi Clove.
Hadi lan.
Öldü.
Last player standing.
İki long.
Oğlum ne oluyor lan?
O ne lan?
Ghost var mı abi?
Manyak.
Thank you.
Lan gel bana at lan.
Orospu ya. Orospu abi bu ya.
Lan, dedik sana gel değişik gel.
Abi niye Frenzy attın?
Lan klasik atın lan.
Onu da aldı gidiyor.
Oğlum Frenzimi verin bari.
<laughs> Frenzy aldı gidiyor.
Frenzimi <laughs>
<laughs> Frenzy aldı gidiyor.
Oğlum Frenzimi ver.
Ekmeğim.
Ekmeğimi ver. <laughs>
Night night.
Vandal alacağım. OP alsana, OP al, OP al. Of.
Belki flash çıkacak.
One enemy remaining.
Öldü o da.
İnan o kadar basit ya.
Fucking bastard.
<laughs> Agalar ilk maç 26-15 oynadık ama maalesef lose aldık. 0-1 puan başladık. İyi yine yapacak bir şey yokken elimden geleni yaptım ama Yücelik Elo'da maç atmışız bildiğiniz. Diamond 1'iz ama Yücelik Elo'da maç attık. Yine maç MVP, yine lose'la başladık. Sinir bozucu bir iş bu yani. Vallahi cidden artık olmasın abi şöyle. Takım eğlenceliydi ama oyunu oynamak için değil. Öyle takılmaya girmiş bir takımdı. Unlucky diyoruz. Geçiyoruz ikinci maça. Evet arkadaşlar, ikinci maça geçtik ama yine karşıda Yücelik 3 var. Diamond 3 var bu sefer bir tane gördüğüm. Abi ne oluyor? Biz MMR'ı ne kadar yükseltmişiz lan. Yücelik 3'ler falan. Bitirelim videoyu, 20 olduk o zaman. <laughs> Değil mi? <laughs> Bu arada ayarlar hakkında biraz daha konuşmam gerekirse abi, çözünürlüğe zaten artık o kadar alıştık ki çoğu e-sporcu bu çözünürlükte oynadığı için artık çözünürlük normal geliyor. Sens'e de ikinci maçın sonlarına doğru iyice alıştım zaten ama maalesef unlucky comeback yedik yani, takım bayağı <laughs> dediğim gibi garip bir takımdı. Sens'e de alıştım. Şu an Sens de okey. Diğer ayarlarda da zaten map ayarları bana yakın. Çok şükür oyuncuyu ortada tut açık olmayan ve map'i dönderi açık bir e-sporcu yani. Gerçekten o konuda Lev ölürüz ya Levne. Teşekkür ederiz ya Levne. <laughs> Şu ayarlarla oynadığı için. Outlaw aldım. Ben deneyeyim long'dan bir tane. Neon benim için shoulder atar mısın? Benim için şuradan koşarak bir shoulder atar. Abi yapma be. Hiç göstermeyin, durun.
Ya bu Avel kim ya kanka?
Ne bileyim Sage ne yapıyor anlamadım ki.
Ne?
Ne?
Yarrağı yedik.
<laughs> Yayında da bahsettiğim gibi arkadaşlar yaşanan oluyor. Gerçekten Diamond Elo'dan çok korkuyorum bu videoyu yaparken demiştim. Harbi öyle oldu yani, o kadar garip elemanlar geliyor ki bak bu ikinci maç yine aynı elemanları attı. Karşıya da bir o kadar güzel takım atıyor. Bilmiyorum ne olacak yani, bu hesapta mı sezona kötü başlayacak ya? Bizim zaten main hesabımız sezona leş başladı. Daha yeni Immo 3 olabildik. Çok kafayı yemelik olaylar oluyor şu an ya.
One enemy remaining.
One down. Stay down. My ult's ready. 3.
One enemy remaining. Last player standing.
Daha ne yapayım kanka ya? Round almak için yaptığımız girdiğimiz uğraşlara bak. Vallahi kafayı yemelik takımla oyun oynuyorum ya. <laughs>
No charges left.
Back like I never left. Headshot.
One enemy remaining.
3. Reloading. I'm back.
Nice, çok iyi, çok iyi. Hadi 7-5 yapabildik. Allah'ım şu takımla maç mı kazanacağım? Ne olacak?
Night night. Yikes. I've got your trail.
İkiye vurabildik de bizim takım bir şey yapar mı onu bilemiyorum artık. Beni kaldırırsa belki Sage.
Not over. Me spotted. Me.
One enemy remaining. Spike down mid.
You had your fun. My turn. Healing.
One enemy remaining.
Uf, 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 uf. İyi vurduk, iyi vurduk. Tam kritik roundlarda kazanmayı biliyoruz ama arkadaşlar takıma bir baksanız yani öyle troll insanlar ki muteledim hepsini. Hiç gerek yok dedim yani konuşmaya. Boş boş kafa harcayacaklardı. Hem de diğer videoda yaşananın yaşanmasını istemiyorum çok fazla yani. O yüzden direkt böyle troller geldiğinde kapatıyorum, muteliyorum, oyunumu oynuyorum. Haberiniz olsun yani.
Blocking sight.
One enemy remaining.
Your fault.
Güzel, 2 kill'le bir round daha kazanmayı bildik en azından. Yani zor sanmıyorum döneceğini maçın ama yine de bir umuttur yani yaşamak. <laughs>
Ooh.
Çok güzel açık yakaladık ha.
One enemy remaining. Spike down, attacker spawn.
Fena açık yakaladık. Vallahi çok güzel oynadık orayı. Tam ulti geldiğinde ben buraya döndüm ki bu buraya gideceğini biliyordum. Chamber'ı vurdum. Sonra bu geldi, onu vurdum. Cık, mükemmel oldu.
One enemy remaining.
3. You had your fun. My turn. Here. Here.
Ya şaka gibiler. Ölen Clove'u. Ya delireceğim şimdi abi ya.
Last player standing. One enemy remaining.
Ya abi Clove ölüydü, ölüydü. Koştu Gekko üstüne adama, bir de diğeri de kill verdi. Delireceğim kanka, giden maça bak ya. Ya bu kadar boşa mı oynadım ben ya? Abi kafayı yersin ya bak. Yok abi ben söylüyorum. Diamond Elo ve Gold Elo gerçekten. Bak gerçekten yani iğrenç ya bizim sunucuda. O kadar garip adamlar var ki. Clove ölmüştü arkadaşlar. Bakın şurada Clove'u vurduk. Aa son roundu niye açamıyorum lan burada? Clove'u vurdum C-Long'da. Şurada ulti bastı. Buraya kaçtı. Adam koştu, iki kişi üstüne öldü ya. La gitmeyin, ölecek zaten, 4v1 kalacağız. İnanılmaz ya, inanılmaz. Neyse 0 puana düştük. Yani 1 puan kaybettik. Bir şey kaybetmedik aslında biz ama ya kazanıp da vakit kaybetmemiş olabilirdik en azından. 33 vurdum yine kaybettik ya. <laughs> Şaka gibi takıma bak ya.
Grounded.
Last player standing.
Raze'i biliyoruz mu?
Diğeri de A'da. A'da A'da. 144. Bir can.
One enemy remaining.
Aman. Ne? Hurry mi lan bu? Ne bu? Hurry burger. Aa, bana bir tane.
Bırak vurayım ben, bırak.
10 can.
Yürüdü sana.
111 Reis.
<laughs> Sinirlendi oğlum bu adam. Bravo lan sana. Vallahi helal. Adam bize fena <laughs> sinirlendi oğlum. Headshot attık diye niye bu kadar ağır küfür yedik ya oğlum? Ben de oyun oynayayım kanka ya. Niye küfür yiyorum ya? <laughs>
One enemy remaining.
O da öldü. Nice. Evet arkadaşlar, kazandık da yani ben anlamadım ya. Asıl kaybetmemiz gereken maçı da kazandık. Tabii Clove'a sağ olsun. Clove inanılmaz iyi oynadı. Harbili çocuk çok iyi oynadı. 17 puan için çabaladık, uğraştık. Şuna bak, düştüğümüz hale bak. İnanılmaz. Yine yücelik elo'da oynuyoruz bu arada. Yücelik, yücelik. Karşı Clove yücelik, bizim Clove yücelik, Chamber yücelik, Reyna yücelik. Bayağı yücelik elodayız. Üçüncü maç bitti. Diamond 1 17 puanız. Vallahi garip. Bu maç biraz oyuna giremedim ama yine de 21-18 oynamışım. Fena oynamamışım. İki maça kıyasla daha kötü oynayıp kazandım. Çok garip bir... Anlamıyorum ya kardeşim, anlamıyorum. Devam. Ne diyorsun lan? Nothing var lan bizde. Nothing var kanka. Diamond lobby'deyiz galiba. Evet, Diamond 3 var bizde. Gekko, Diamond 1 Waylay. Ya karşının rankları gözükmüyor ama bak bak Nothing bak. Waylay'in ismine bak.
Aleykümselam.
Bak konuşuyor bak. Var var Waylay var. Çok iyisin Waylay.
Spike down A.
Bak fenasın fenasın.
One enemy remaining.
Varım la. Eysal Eysal nerede?
Burada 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 main'de.
Aha koş koş koş.
Geliyorum geliyorum.
Koş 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 koş.
A.
Nice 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 nice.
Helal.
Oğlum fena akıyorsun lan.
Eyvallah lan.
Evet arkadaşlar, adamlar eko. Şu an ölmememiz önemli. Eğer birimiz agresif yapıp ölür de vandalı verirse round tehlikeye girer.
Doğru diyorsun, doğru diyorsun.
Tamamdır IGL'im.
Video çekiyorum bir de, biliyor musun?
Valla.
Ha?
Atacaksın mı beni YouTube'a?
Atacağım, hatta sana bir şey söyleyeyim mi, şöyle bir şey?
Yolla.
Kanalımın ismi Nothing amına koyayım.
Yemin et.
<laughs> Evet.
<laughs> Yarma.
Spike down A.
Spike düştü abi.
One enemy remaining.
Öldü o da. Koşacağım koşacağım, gir gir gir.
Oy.
Ananı be, 116 bir can. Nice.
Adeta adamın ayarlarıyla oynadı ya.
<laughs>
İyi saldın onu.
Spike.
Spike Down A.
Çok iyisin.
Mid sağdaydı. Mid sağdaydı.
Ekmeğimi ver.
Bıçak.
<laughs>
Varım lan.
Senin de sesini kime benzettim biliyor musun?
Kime?
Zeitnot var ya, LoL'cu.
Ciddiyle bayılırım ona.
Harbi harbi. Ona benziyor sesin.
Al bir halat bir sandalye yap gerekeni misali.
<laughs>
Gekko bir can.
One enemy remaining.
Oğlum varsın lan.
Allah Heaven'a gitmiş ya.
NT be.
Trap vardır diye Spike'a öyle bir tarayayım dedim de.
Bence midden ilerleyelim. Devam.
İlerliyorum ilerliyorum. İlerlemekteyim. Bir can bir can. Dinkledim bir can. Öldü.
B pushladı. Biri B pushladı.
Çok iyi lan. Varız lan.
O da öldü, o da öldü. Sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Burası bende, burası bende. Linki bırak.
Main bende.
Main var.
One enemy remaining.
Busun, busun. Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin.
Helal lan. Oğlum çok iyi lan.
Busun, bu şekil, bu şekil. Bozma, kol kola, kol kola, kol kola. Oyna.
<laughs>
Anime savaşı döndü.
Spike down B. One enemy remaining.
Nerede, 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 nerede? Nerede? Elinize kolunuza
Mezarda kardeşim.
Helal lan.
sağlık.
Elinize sağlık.
Evet arkadaşlar, mükemmel bir maç geçti. 23 puan iyi oldu. Harbi mentalime iyi geldi yani. Takım olarak harbi iyiydik. Özellikle Waylay, Claw falan bayağı sağlam oynadılar. Zaten top 2'deler. Ben çok maça giremedim ama takım dediğim gibi takımca iyi olduğumuz için özellikle çok kolay maçı aldık. Bu da tilt oldu çıktı herhalde. Sonradan maçtan çıktı. Güzel gidiyoruz. Kaç olduk? 40 puan olduk. Devam abi.
Arka açıldı.
Öldü burası.
Our spike carrier is killed.
Spike down A.
Ooh.
Last player standing. One enemy remaining.
3.
Sol. Değil. Oha pardon.
Spike planted.
Helal lan.
Eyvallah. Oğlum fena aktım lan. Bu arada arkadaşlar tekrar hatırlatayım, videoya like atıp kanala abone olmayı ve video hakkında yorum atmayı, özellikle istediğiniz e-sporcuyu yorumlara yazmayı unutmayın.
Beyler A mı yapsak ya?
E-sporcuyu siz belirliyorsunuz çünkü, haberiniz olsun efendim. Biliyorum ya oraya move aldığını.
See ya.
B boş mu?
Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Var bir tane.
Çık da vur.
One enemy remaining.
Nice. Öldü. O da öldü. Bu kadar.
Remaining.
Bir tane daha vardır. Çok güzel. Bu kadar bak. Bu kadar.
Down A.
Oğlum Jet korktum ama.
Ne yapıyorsun oğlum?
One enemy remaining.
Bu kadar.
Elinize sağlık beyler, GG.
Elinize sağlık. Of, bir maç daha winledik arkadaşlar. Biraz comeback yiyormuş gibi olduk ama sıkıntı yok, kazandık. Kaçıncı maç oldu bu? 4 mü? 5. maç mı? 2 win 2 lose. Bu 3. win mi? Herhalde öyle. 5. maç. 62 puan olduk. Güzel, 22 puan aldık. Devam ediyorum. Kaldı 40 arar.
Biri base bekliyor.
Oğlum girdi adam, ne yapıyorsun Clove ya sen?
Ne ile karşılaşıyorum ya? Arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum. Spike aldı Deadlock. Adamı da bulamıyoruz. Bir de bizim infoları veriyor. Bak şöyle göstereyim. Böyle de round kaybettik mesela.
One enemy remaining.
Biz kötüyüz. Aynen aynen.
Oy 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 oy.
Öldü.
One enemy remaining.
Nice. Solda biri.
Oy.
Last player standing. One enemy remaining.
Clove eline koluna sokayım.
Ay ananı avradını ya.
80. Spike aldı, geri yere bıraktı orospu çocuğu. Win istiyor bak o da.
<laughs> Yapmasaydı böyle şu an kazanmıştık ki çoktan.
İster Reyna falan.
Kafadan 2-3 round gitti oğlum adamın Spike yüzünden.
Sakin sakin. Helal. Helal. Helal.
Bir canım. Bir canım A'ya koş. Neon burada oynuyordu.
Neyin geliyor hala?
Bir can, bir can, Gekko bir can. Zamanı yok, zamanı yok. Çok iyi.
Skill yemiyor, skill yemiyor.
Last player standing. One enemy remaining.
GG. Arkadaşlar valla bu maçı kazandık biliyor musunuz? İnanılmaz bir şekilde Deadlock trolledi trolledi, adamları 11'e kadar getirdi. Sonrasında oyun oynamaya başladı. Trollü bıraktı ve 30 vurdum. Yani inanılmaz bir performans sergiledim. Zaten klipleri gördünüz. Maçı kazandık abi. Mentalim kaldırmıyor artık benim bugün ya. Yemin ederim bak öyle maçlar hani normal iki tane maç geçirdik, ikisi de korro. Hepsi çok mental bozucu maçlar. Bak kazandığım maçlar ve şu kaybettiğim şu kazandığım maçlar inanılmaz mental bozucu. Şu iki korrot mis gibiydi. Aktık gittik, takımlar güzeldi. Sohbet muhabbet ettik falan. Psikolojim bozuldu. Yemin ederim şu an psikolojim bozuk. Diamond 2 yapıp salacağım videoyu. Artık diğerinde Yücelik 1 artı Yücelik 3, belki son e-sporcuyu da Immortal yaparız. Çünkü yok, ben mental kaldırmayacak bu gidişle. Geçtim. Evet arkadaşlar son maç ama Jett instalock attı bir anda. Hiç Jett'i kitleyemedim bile. Tabi kazanırsak son maç Diamond 2 olursak. İnşallah son maçtır. Psikolojim kalmadı yani. Mentalim öyle bir çöktü ki.
Çok iyi.
One enemy remaining.
Kanka art olabilir.
Bir can 104.
Gitme.
Can fulledi. Yapma oğlum.
Backside'da ile vurdum.
Amına koyayım onu da vur be.
Oy. Benim Spectre'ım bunu yapmıyor.
Yoru nerede oğlum?
One enemy remaining.
Bravo Clove.
Yoru neredeydi lan?
Eyvallah.
Gel bir AM'leri istesene.
Hiçbiri bana bakmadı bile oğlum, ben anlamadım.
Helal.
Öldü. Artı tutan yok şimdi de. Kafayı yersin ya.
One enemy remaining.
Ama bunlar ne deniyor?
Ne yapıyor oğlum bunlar?
Ananı.
Ya aman.
Öldü. Ultim var benim, deneyeceğim kanki.
One enemy remaining.
Ay.
Oğlum bunlar harbi mal lan. Harbiden mal.
<laughs>
Oğlum Sentinel var. Sentinel var. Her el arka geliyor.
Bak.
O neydi lan?
Bundan olur. Bir tane daha var orada. Yoru var.
Brim orada, Brim orada. Oynayacağım önden.
Enemy remaining.
Yoru da orada. Helal.
Helal.
O ulti
Oy.
Elinize sağlık arkadaşlar.
olmasa alamazdık abi.
Evet arkadaşlar, Diamond 2 olduk ama bende ne mental kaldı ne bir şey kaldı. Daha da artık oynamak istemiyorum yani şu an Diamond Elo'da. O yüzden videoyu burada bitireceğim. Lewn'in ayarlarıyla da 2 lose aldık başta, ikisinde de 30 vurarak. Sonrasında da son 5 maçı, toplam 7 maçtan ikisini kaybedip 5 maçı kazandık. Son 2 maçta da Sens'e iyice alıştım bu arada Lewn'in. Lewn'in ayarlarını özetlemem gerekirse valla bence okeydi gayet ayarlar. Sadece Sens'i dediğim gibi bir tık benden hızlıydı. İlk iki maçta 30 vurmama rağmen Sens'e zor alıştım. Sonrasında toparlayabildim, maçın sonralarında toparlayabildim. Ama gayet keyifliydi. Dediğim gibi Diamond 3 de aslında planım ama hiç mentalim kalmadı. Yani şu an hiç kaldırasım yok. Hem de iyi olmuş olur. Daha fazla e-sporcu denemiş oluruz. Sıkıntı yok o yüzden. Bu videoluk benden bu kadar. Kanala abone olmayı, videoya like ve yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hangi e-sporcu istiyorsanız da yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bu videoluk benden dediğim gibi bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.